Artık dayanamıyorum. Ne istiyorum biliyor musun? Parmağımı şıklatsam, çevremizdeki herkes donsa, hani filmlerdeki gibi bir an gözlerinden girebilsem içine, rengini görsem, içine içimi dökebilsem. Sonra seni de dondursam, alıp cebime koysam, mesela getirsem. Sonra şimdiye döndüğümde çıkarsam seni, bak beğendin mi yaptığını desem. Neden diye sorsam, sen yine anlamasan. Yoksa anlıyor muydun? Şıklatsam parmağımı, kendimi dondursam. Seni çıkardıktan sonra ama alıp götürsünler. Unutur muyum acaba o kalabalıkta? Hani donmuştum, neden hala şıklatmadın? Artık dayanamıyorum. Kibrimden, gururumdan susuyorum sanmayın. Kendimi bu hallere düşmüş gördükçe bir düşünce kemirip duruyor içimi. Ben değil miyim bu yeni tanrılara bütün üstünlüklerini kazandıran, ama bu konuda susuyorum. Neler söyleyeceğimi biliyorsunuz. Buna karşılık dinleyin ne kadar düşkündü ölümler ve ben bu ağılsız dilsiz çocuksu varlıklara nasıl verdim aklı, düşünceyi. Anlatayım bunu. İnsanları küçültmek için değil, onlara ne büyük iyilikler ettiğimi göstermek için. Önceleri insanlar görmeden bakıyor, dinlediklerini anlamıyorlardı. Uzun ömürleri boyunca düş görüntüleri gibi düzensiz, gelişigüzel yaşıyorlardı. Bilmiyorlardı duvar örmesini, içine güneş giren evler yapmasını, ağacı kullanmasını bilmiyorlardı. Yerin altında karanlık mağaralarda karınca sürüleri gibi yaşıyorlardı. Ne kışın geleceği belliydi onlar için, ne çiçekli baharı, ne hareketli yazın. Bilinç yoktu hiçbir yaptıklarında ben gösterinceye kadar onlara yıldızların doğuş batışlarını kestirmenin yolunu. Sonra sayı bilgisini verdim onlara. Bu kaynak bilgiyi onlar için ben bulup çıkardım. Sonra harf dizelerine geldi sıra. O dizilerdir ki belleği her şeyin anasıdır bilimlerin ve sanatların. Hayvanlara da ilk boyunduruk vuran ben oldum ölümleri kurtarmak için kaba işlerden. Atları dizginleyip arabalara koştum. Zenginlerin şanını artıran arabaları. Denizler aşan gemilerin bez kanatlarını bulan da benim, başkası değil. Evet, ölümler için neler bulmuşken bugün zavallı ben bulamıyorum yolunu. Kendi başımı dertten kurtarmanın. Dahası var. Dinledikçe şaşıracaksınız. Ne bilimler ne sanatlar daha çıkardım.
En önemlilerinden biri de şu. İnsanlar hasta düştükleri zaman ölüp gidiyorlardı devasızlık yüzünden. Ne yiyecekleri şeyi biliyorlardı, ne içecekleri, ne de sürünecekleri şeyi. Ben öğrettim onlara otları bir bir karıştırıp bütün hastalıklara karşı ilaçlar, cana can katan merhemler yapmasını. Ya toprağın insanlardan sakladığı hazineler, tunç, demir, gümüş, altın ve bütün madenler? Kim buldum diyebilir bunları benden önce? Hiç kimse. Yalan söyler kim buldum derse. Uzun sözün kısası, şunu bilmiş ol. Bütün sanatları Prometheus verdi insanlara.
Bir gönül hikayesi. Uzaklarda olsa seni.